Ne zaman geri boks yapabilirim? Bir şey söylediler mi?
Kerem. Halacığım. Bir daha boks yapamayacaksın.
Çöz ellerimi. Çöz ellerimi, eve gideceğim.
Tamam.
Eve gitmek istiyorum, eve gideceğim. Çöz ellerimi. Çöz ellerimi, çöz. Çöz, eve gideceğim.
Tamam tamam sakin ol. Sakin ol halacığım. Bak kendine zarar vereceksin. Sakin ol. Söz veriyorum gideceğiz eve. Söz veriyorum. Olur sakin ol.
Çöz ellerimi. Çöz ayaklarımı da çöz, gitmek istiyorum. Çöz şu ellerimi. Çöz ayaklarımı. Çöz ayaklarımı, ellerimi de çöz, ayaklarımı da çöz, eve gitmek istiyorum.
Halacığım ayaklarım bağlı değil ki. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Nasıl bağlı değil?
Kerem çok özür dilerim.
Nasıl bağlı değil? Hareket ettiremiyorum ayaklarımı. Çöz şu ayaklarımı. Çöz ellerimi de çöz, eve gitmek istiyorum. Bir şeyim yok benim. Çöz şu ellerimi, iyiyim ben, çöz. Çöz ayaklarımı da çöz, gitmek istiyorum. Bir şeyim yok benim, çöz. Bir şeyim yok benim. Çöz hala, çöz şunları, çöz. Çöz hala, çöz, lütfen çöz. Hala çöz. Çöz. Lütfen çöz hala, çöz. Hala çöz. Çöz, eve gitmek istiyorum lütfen. Lütfen çöz hala, çöz. Hala çöz.